Bravo kediler, bravo. Hepinize tek tek yaş mama verdim bak. Elim yağlansa bile, telefonum yağlansa bile bak. Neden? Çünkü biz kedileri böyle besleyince dövüş kabiliyetimiz de artıyor biliyorsun. Bunu herkes söylemez. Anladın mı? Çakaloğlu çakallara para kaptıracağımıza kedilere, kuşlara para vermek daha iyi bak. Hmm. Anladın mı? Bravo kedi, bravo. On numara beş yıldız. Evet. Thank you very much. Gorgeouskykhan certified. You are welcome. Bravo kedi, bravo. Hmm. On numara beş yıldız. Şimdi oradan çıkaracağım kedi, bekle.